Örümcek ve Kırlangıç. Seslendiren Meliha Maryam Kaplan. Derin ormanın kalbinde, yemyeşil ağaçların gölgesinde Bayan Örümcek öyle bir yaşam sürermiş ki herkes ona hayran kalırmış. Gecenin karanlığını aratmayan kalın gövdeli ağaçların arasında sabahın ilk ışıklarıyla uyanır, minik, parlak gözleriyle çevresini süzermiş. Bugün de yeni bir ağ örecekmiş. Hem de öyle bir ağ ki bütün orman sakinleri şaşkına dönecekmiş. Kendine özgü bir yöntemi varmış ağ örerken. İncecik iplerini bir sanatçının fırçası gibi kullanır, her bir düğümünü o kadar sıkı atarmış ki en ağır yağmurlar bile onu yıkamazmış. Üstelik bu ağ su tutmazmış. Yani minik bayan örümcek yemeğini yağmurdan koruyabilirmiş. Ağı o kadar dayanıklıymış ki bir damla su düşse damla hemen yuvarlanıp aşağı iner, ağı asla ıslatmazmış. Bu özel ağın bir başka özelliği de suyun yüzeyine değdiğinde suyu yukarıya çekebilmesiymiş. Bu sayede Bayan Örümcek ormanın minik göletinden kolaylıkla su içebilirmiş. Ormanda yaşayan diğer canlılar da bu harika ağı gördüklerinde büyülenirlermiş. Tavşanlar, kelebekler, hatta ağaçların tepesinde yaşayan kuşlar bile Bayan Örümceğin eserine hayran kalır. Bu ne muhteşem bir ağ, nasıl da dayanıklı, nasıl da özenli diye mırıldanırlarmış. Evet, Bayan Örümceğin ağı ormanın sessiz ve huzurlu köşesinde bir başyapıtmış. Ancak bir gün hiç beklenmedik bir şey olmuş. Ormanın üstünde göz alıcı tüyleriyle süzülen bir kırlangıç aceleci bir şekilde uçuyormuş. Güneşin altın sarısı ışıkları tüylerinde parlıyor, adeta gökyüzünde bir yıldız gibi görünüyormuş. Bir anlık dikkatsizlikle ormanın en güzel ağına, Bayan Örümceğin özenle hazırladığı başyapıta çarpmış. Kırlangıç ne yaptığının farkında olmadan Bayan Örümceğin emeklerini yok etmiş ve uçup yoluna devam etmiş. Bayan Örümcek ağının yıkıldığını fark ettiğinde gözlerinden bir damla yaş süzülmüş. Kalbi sanki bin parçaya ayrılmış. Neden diye haykırmış. Bu koca ormanda huzur içinde yaşadığım bu mini köşeyi neden buldu bu dikkatsiz kırlangıç? Şimdi ne yapacağım diye ağlamaya başlamış. Bayan Örümceğin ağını yeniden örmesi günler, geceler sürüyormuş. Bu süreçte yuvasız ve aç kalacak olması da cabasıymış. Bir kenara sinmiş, umutsuzca uçup giden kırlangıcın arkasından gökyüzüne bakıyormuş. Bir süre öyle kala kalmış. Sanki tüm dünyası kararmış gibi hissediyormuş. Bir süre daha yerinden kıpırdayamamış.
Ne yapıyorum ben böyle? Giden gitti. Bu şekilde üzülerek elime ne geçecek? O anda içinden bir ses duyulmuş. Yeniden başla, yeniden ör ağını. Hüzünlü gözlerini silmiş, derin bir nefes almış ve yeniden işe koyulmuş. Ustalıkla önce eski ağının yırtık yerlerine zarif dokunuşlar yaparak ilk adımı atmış. Yırtıkları onardıktan sonra yeni, daha sağlam iplerle ağını adeta bir kale gibi güçlendirmiş. Günler ve gecelerce çalışması gerekmiş ama sonunda hem güzel hem de dayanıklı bir yapı ortaya çıkmış. Yeniden yuvasına kavuştuğu için oldukça mutluymuş. Aylar geçmiş ve kırlangıç ormana geri dönmüş. Olan biteni öğrendikten sonra adeta donup kalmış. İncecik tüyleri diken diken olmuş. Gözleri bayan örümceğin sanat eseri gibi olan ağına çevrilmiş. Ne yaptığımın gerçekten farkında bile değildim, demiş yavaşça. Özür dilerim. Dikkatsizdim ama sana zarar vermek istememiştim. Bayan örümcek gözleri parlayarak özürler kabul edilir. Ama unutma, senin gibi gökte süzülen büyük bir kuş için benim ağım küçük ve önemsiz olabilir. Fakat benim için bu ağ hayatımın ta kendisidir, demiş. Kırlangıç, bayan örümceğin bu içten sözleri üzerine göğsünde bir sıkışma hissetmiş. Bu bana önemli bir ders oldu, demiş. Bundan sonra daha dikkatli olacağım. Ve işte böylece bu olay ormanda yaşayan tüm canlılar için değerli bir yaşam dersi olmuş. Herkes kendi dikkatsizliklerinin başkalarına ne kadar zarar verebileceğini anlamış. Kırlangıç bundan sonra daha dikkatli uçmayı, Bayan Örümcek ise hayatın zorluklarıyla karşılaştığında şikayet etmek yerine çözüm aramayı öğrenmiş. Masal da burada bitmiş.